Türkiye'nin en dinamik ve en yenilikçi kanalından herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ben Mehmet Berberoğlu.
Ben Afşin Kestirengöz.
Ee, videoya başlamadan önce lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Gün geçtikçe daha da büyüyoruz.
Evet. Evet.
Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Her videoya, evet, her videoyu paylaşıp her videonun altına yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Paylaşmayı da. Evet. Beğen, bir de beğen.
Beğen. Aynen.
Beğen bir şeyini de unutmayalım.
Aynen. Şuraları klikleyin.
Vallahi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama yani şimdiye kadarki yaptıklarımız arabalarda olsun, hani yapacaklarımız da olsun. Sen zaten Instagram account'undan da söylüyorsun hani yakında şu arabalar gelecek diye. Yani bayağı da bir emek harcıyoruz.
Evet.
Bir de biraz da drag mevzusunu da biraz daha hani izleyicilerimizden gelen eleştirilerle beraber daha da onu düzeltecek bir şekilde mesela her seferinde bir şey söylüyorlar, biz onu yapmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Bu da seyircilerimiz sayesinde oluyor.
Evet.
Yani mesela eksik olan şeyi zaten yazıyorsunuz. Yazmaya da devam edin. Hani şunu şurasını yapın diye. Hani göstergeye mesela dediler ki kadranı görmek istiyoruz. Şimdi bu sefer bunu yapacağız. Pistte de kenarlarına da kamera koyun dediler.
Kamera koyunlar. Bugün yapacağız mesela.
Onları yapacağız. Evet.
E, fakat bugün farklı bir şey için buradayız. E, peşin satan veresiye veren farkını anlatacağız.
Bir hediyemiz var abi.
<laughs> Evet evet.
Evet. Anlat abi hediyeni.
E, bir hediyemiz var. E, bugün biliyorsunuz Formula bir Türkiye'ye geliyor. dokuz yıl aradan sonra For- Formula bir Türkiye'ye geliyor.
Nihayet. Nihayet. Bir daha da gitmeyecek inşallah.
İnşallah. Afşin bu arada dokuz yıl oldu Formula bir Türkiye'ye.
Evet. dokuz yıldır. Hayal de aslında hala bir böyle, böyle bir e, olacak mı gelecek mi diye her sene aklımızdaydı. Ama bu sefer bence bir daha hani gitmeyecek diye söylememin sebebi bir günde bütün biletler satıldı.
Aynen öyle. İnanılmaz bir ilgi var.
İlgi var. Çünkü abi o iki bin beş ile iki bin on bir arasında yani maalesef hem fiyatlardan olsun hem e, bizim ülkemizde de bir insanların birazcık böyle bir merakı falan birazcık azdı.
Doğru. Çok yüksek fiyatlar vardı. Motor sporlarına olan merakı, evet.
Şu an bayağı bu beni mutlu etti. Herkesin bu kadar ilgi gösterip de hücum edip bütün biletleri tüketmesi süper.
Aynen öyle. doksan liraya bilet vardı bu arada.
Evet, açık alanlardaki.
Açık alanlarda doksan ile iki bin lira arasında değişiyordu.
Evet. Evet.
Çoğu satıldı.
Evet. Bizim biletimiz ne abi?
Ee, bizim biletimiz, bizim biletimiz, şu elimde gördüğünüz bilet, Silver üçten bir bilet, değerli bir bilet. Bunu çekilişte size hediye edeceğim.
Bu arada biz bugün şeyde değiliz. Formula birin olduğu yerde değiliz.
Ve bugün Türk Otomobil Sporları Federasyonu'nun İzmit Körfez pistindeyiz.
Köy Körfezi'ndeyiz.
Çok teşekkür ediyoruz onlara.
Sebebi de evet, çok teşekkür ederiz onlara gerçekten.
Ee, sebebi ne?
Sağ olsun.
Formula bir yüzünden şu an Formula bir pistini kullanamıyoruz. Düzenlemeler yapılıyor.
Düzenlemeler var. Evet, ondan dolayı.
Ama e, sağ olsun Otomobil Sporları Federasyonu kapılarını bize açtı.
Açtılar. Aynen.
Burayı verdiler bize.
Aynen. Aynen. Teşekkür ederiz.
Ee, birkaç hafta buralardayız.
Geçici olarak burada misafir. Sonra tekrar evimizde kaldığımızdan devam ediyoruz birden sonra.
Aynen öyle. Bu arada Formula bir, ben Formula birde çalıştım. altı sene falan çalıştım yani organizasyonda.
Bravo. Ben de bunu yeni öğrendim.
Ee, aynen.
Bravo yani. <laughs> Söylememiştim.
Ee, iki sene runner'lık yaptım. Şeyde, pit stop'ta.
Hmm.
Ondan sonra iki senede sekizinci virajda, meşhur sekizinci viraj var ya.
Çok bayağı güzel bir viraj.
Aynen öyle. Notorious sekiz diyorlar oraya. Yaramaz sekiz. Orada da sağlık arabası, acil müdahale arabasının şoförüydüm. Çünkü iki bin on dörde kadar otomobillerin hepsi maksimum iki nokta dört litre V sekiz V onlar vardı.
O güzel sesler.
İnanılmaz sesler vardı. Şu an bir nokta altı litre, bir nokta altı litre V altı elektrik bu arada destekli.
Evet. V altı motor var. Des- şey destek var.
Çok güzel işler yaptık diye düşünüyorum. Evet, çok eksiklerimiz var.
Evet.
Bizi sizin sayenizde, sizin e,
Evet.
Yorumlarınızla
yönlendirmelerinizle, düzeltmelerinizle, yorumlarınızla biz de kanalı geliştiriyoruz.
ya az çok güzel araba sunduğumuzu ne diyorum. Mesela hani daha da bunlar hani daha da gelecekte de bunlar böyle bu şekilde hem böyle bazen aile arabaları bazen S U V'ler, Jeep demedim dikkat et.
Aynen öyle. Hiç demedim sana. Bravo.
<laughs> Evet, Jeep demedim.
Porsche'ler, Porsche, Porsche demedi.
Porsche'ler. Porsche de demedim. Porsche'ler diyorum.
Porsche'ler.
Ee,
Mesela bence bana sorarsan Turbo S Huracan çok güzel bir videoydu.
evet. Bayağı güzel. E, Ferrari'ler de.
Ee, Ferrari'ler bence de güzeldi.
Ferrari'lerin olması.
Anıl Piyancı teşekkür ederiz.
Anıl Piyancı torpilli oldu.
O da enteresan. O da güzel bir videoydu bence.
Evet, güzel. Yani bu şimdi bizim e, seyircilerimizin bize vereceği eleştirilerle değişecek. Hani ve daha da güzelleşecek. Mesela Drag'dan bahsediyoruz. Hani drag hakikaten mesela göründüğü kadar kolay bir şey değilmiş ya.
Aynen.
Ben yani bayağı bir zamanımızı alıyor.
Değil, aynen. Şimdi Carwow'u izliyorsun, şey yapıyorsun ya abi yapar, yaparsın, yapamıyoruz.
Evet, adam orada yani adamın işi o ama o full işi o. Yani hani sırf ona odaklanmış.
Aynen öyle.
O bir şey tanıtmıyor farkındaysan. Onu hani nadiren tanıtıyor. Full işi drag'la ilgili adamın. Hani biz de birazcık hem araba tanıtımı hem de drag. Hani ülkemizde de bunu ender yapan kanallardan biri miyiz diye düşünüyorum. Profesyonel olarak uğraşan yani pistte.
Bence tek yapan kanallarız bu otomobillerle.
Evet.
Yani bizde biliyorsunuz normal otomobil çok fazla olmuyor.
Evet.
Ee, olmayacak da. Onun, onun iddiasıyız.
Premium sınıf ve üst sınıfta şey yapacağız.
Aynen öyle. Biz o, o işte geliştiriyoruz.
Elden geldiğince.
Sizin yorumlarınızla. Bazen küfürlü yorumlarınız olabiliyor. Ee, <laughs> küfür etmeyin abi. <laughs> Biz daha yeniyiz.
Evet. Küfürlük. Yeni, yeniyiz biz abi daha zaten. Gerçek olarak başlatalım dedik. İkimizin de böyle bir şeye ihtiyacı yoktu.
Evet.
Hobi olarak başlayıp iş şu an farklı bir yere gitti.
Bravo.
Hani benim amacım böyle müşterilerimi tanıtayım. Mehmet'in zaten tamamıyla bir hobi amaçlı derken biraz daha iş büyüdü. E büyüdüyse biz de biraz daha bir şeyler katalım dedik. Böyle bir güzelleştirme derneğiz.
Aynen öyle. Ya bu da yorumların zaten önemi. Yani aşağıya bol bol yorum yapın.
Evet, aynen. Evet.
İyi, kötü. Bizi yönlendirin. Biz sizinle beraber büyüyeceğiz.
Evet, sen bu arada bunun abi şartlarını söyle.
Şartlarına gelelim. Ee, kanalımıza abone oluyorsunuz. Bu videonun altına mutlaka yorum yapıyorsunuz. Arkadaşlarınızı tagleyebilirsiniz. Ee, ve videoyu beğeniyorsunuz. Bunların içinden bir çekiliş yapacağız ve bu bileti hediye edeceğiz.
Hediye edeceğiz.
Instagram'dan dediğim gibi, e, Afşin'in dediği gibi Instagram'dan da takip alırsanız artı bir şans vereceğiz.
Aynen öyle.
Ee, durum bu.
Durum bu. Bu kadar.
Bunları yerine getirirseniz çekilişi birkaç hafta içinde yapacağız.
Teşekkür ederiz. Evet.
Çünkü Kasım'a kadar vaktimiz var.
Bizi de izlemeye devam edin. Ne diyelim.
Aynen öyle. Bizi izlemeye devam edin.
Yorumlarınızı da bekliyoruz. Lütfen bizi paylaşın, abone olun.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Destek verin. Durum bu.
Aynen. Destekleyin bizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.